Eee uyuyacağız da iki saat var. Evde boş. Şundan bir hüpletelim. Bugün dükkana gitmeme gerek yok artık. Bugün etrafı gezeceğim. Evet arkadaşlar, bir videoya giriş yapalım. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün dükkanı içinden geçtik. Bak para gördünüz sağda nasıl akıyor. Kendi kendine otomatiğe bağlattık. Mükemmel. Ne demiş bir ünlü düşünür? Sen uyurken para kazanamazsan diyor, hep çalışmak zorunda kalırsın diyor. Dolayısıyla biz burayı, bu dükkanı otomatiğe bağladık. Hemen bir gidelim. Hatta dur lan, dur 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 dur. Vallahi kurtardım. Buradan bir uyuyalım da bir yeni güne başlayalım. O şekilde gideceğim. iki saat varmış, tamam. Hem de o ara plan projemizi yaparız şunun başında. Tamam mı? Bu şekilde otomatiğe bağlayacaksın. Biz de bunu başardık. Ben da şimdi kendi kendine geliri var. Hırsıza karşı bir güvenlik yapmadım. Bunu da yaptım mı? Çok güzel ama şu an bir şeyleri çalacağını sanmıyorum. Çalarsa vallahi ağlarım. Orası ayrı bir konu. bin dört yüz dolarlık şeyi çalacak çünkü. Başka çalacak bir şey yok. Ama onları da koca makine yani biri de dur der diyeceğim. Burası simülasyon gerçi, ona dur demezler. Ondan sonra bugün ne yapacağız? Kasamızı alacağız. yedi bin yedi yüz. Aldık mı sağlam alırız biz. Böyle düşündüm. Hem o kasaya diğerleri müşteriler ge-, şey geliyor. Mutfaktan bir şeyler istiyorlarmış. Onlardan da para alırız. Baksa para atıyorlar. Onlar da kasa sayesinde oluyor. Arcade makinesi iyi güzel de diğer işlevler onunla birlikte çalışmıyor. Bir de sosisli makinesine kalırsa yeterse paramız, onu deneyeceğim. Oradan da şey olursa güzel olur. Bizim kaç paramız var onu görebiliyor muyum ben? Bir tek bilgisayardan mı görüyorum? Ben onu nereden göreceğim? Ha burada bak beş bin sekiz yüz. Tamam güzel. yedi bin yedi yüze az kalmış. Uyuyalım artık. Enerjimiz full ama yeni bir güne başlamak için. Tamam. Geceden başladığını sanmıyorum. Sabahtan başlarsan güzel olur. Bu şekilde bir plan kurdum. Yeterse, paramız artarsa, her şey tıkırında giderse, o kasadan da para çıkartabilirsek süreci hızlandırırız. Bu ne? Dostum kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşterin olacak. Sadece bunu yapmak için bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. Abicim şaka mısın sen? bin beş yüz dolar diyorsun. Adamı ortadan kaldıracağım diyor ya. Yap oğlum yap. Oha! İçinde müşteri varken yapmasaydın bari. Oğlum gerçekten yaptı. Bu ne? Sen var ya dilenci falan değilsin ha. Sen ajansın, başka bir şeysin sen. Ne yapıyorsun ama? Değil mi lan gerçekten bin beş yüz dolarım? Nereden yapıyorduk onu? Aa gitmiş. Bak ekonomiye öyle bir sağlam kazığa oturtmuşum ki bin beş yüz dolar bile koymuyor şu an bana. dört bin dört yüz hala var. Güzel. Çalınan bir şey yok. En son evet bak bunu burada böyle bırakmıştım ben. Güzel. Bunun zararını bir dakika. Bu kadın var burada. Tamam. Şef. E bunlara gerek yok aslında ya. Şimdilik dursun bence. Bunlara para vermeyelim.
Hmm.
Madem kasasız olmuyor bu işler. Hala çalışıyormuş. O da güzel. Ödeme yapmayan müşterilerle işimiz yok. Bunlar dursun.
Hah. Ne alacaktık ya biz? Şimdilik bekleyelim. Sen abicim çok oynadın. Kaç videodur bunu yapıyorum. Çok da güzel. Eğer bir gün kendiniz oynarsanız. Şş, bak şurada şurada. Hah, koş. Koş aslanım benim. Kendiniz oynarsanız bu taktiği kullanın. Oturduğu gibi alın. Kaç videodur bunu yapıyorum. Tıkırında çalışıyor. Ben sizi kovmadım mı lan? Siz ne yapıyorsunuz ya burada? İç içe geçmiş ha? Hayırdır oğlum? Vurmak istemiyorum. Vallahi başıma bela alırım. Evet şimdi. Bir etrafı gezelim ya. Burası kendinde çalışıyor. beş dakikası var. Sana bir dönüşte uğrayacağım. Bir şöyle tatlı tatlı hamburgerimizi yiyelim. Tamam mı? Burada ne varmış? İlk videoda da gezmiştim ama şimdi daha detaylı. Kafam rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde gezebileceğim. Ve paralı, evet. Aa, ayıcık atmışlar buraya. Bir dakika, şurada ne varmış? Bak burada müzik geliyor ama. Ama bak soldan geliyor. Bak burada hoparlör yok ki. Sen ne izliyorsun lan? Sen çıldırmışsın. Ya bir kasa falan var mı ya? İkinci el şuradan götüreyim. Yok bunlar bunlar güzel değil. Ben en pahalısından istiyorum. Tamam mı? Heh, bir dakika bir dakika bir dakika. Sol tarafta, sol taraf. Heh, bak işte burada burada. Ben burayı arıyorum. yüz dolarmış. Gel bakayım sen. Dur, bir şey oldu. Hah, asıl olay burada bak. Neymiş bu? Tuvalet. Birisi yatmış kalmış burada. Kop kop. Let's go. Bu neymiş? Haydi. Dur. Hı. Burada bir makine var. yüz dolar diyor. Al ulan. Aha. Aha. Hadi be. Yakındı ama. Bir kere kazanmadıysak bir daha kazanamayız deyip bırakacağım ben bu işi. Burada depo gibi bir şey var. Sen ne yapıyorsun burada? Tamam, içinden geçti. Aha, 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 bu ne? Blackjack. Oo, tam benlik, gel. yüz dolar gel. Bak o kadar eminim ki gel. Ver. Bak. Yani tabii ben bir şey demeyeceğim abi. Tamam. Ver bir tane daha. Tamam, kalıyorum ben. Berabere. Berabere dersin tabii. Yavuşak seni. Al yüz dolar daha. üç, on iki ver. on altı ver. Oğlum on da vermezsin ama ya. Sen hayırdır be oğlum.
Bu ne? on bir. Bir onluk at. Biz yandık şu an ama kalacağım ben. Allah cezanı versin senin. Ver bir tane daha. Son bu. Senin Allah cezanı vermesin. Yürü git, ben gidiyorum. Bırak. Bunlar bizi yiyor. Bunlar bizi yiyor. Rezalet. Oğlum o nasıl oynayış lan? Allah. <laughs> Tam bir keko. Tamam gidelim gidelim. Burası da böyle bir yermiş. Tamam bunu vuramıyoruz. Burası da böyle bir yermiş. Şuradan devam edelim abi. Buraya girilmiyor. Burası bizim ev. Burası bizim meydan. Şuna bir tane vurayım patlatmasın içeri. Bunların bilgisayar kasasına mı gıcıklığı var acaba? Ne hırsız geldi ne patlatıcı geldi bir daha. Burada meyve sebze şeyi var. Bu ne lan? Oğlum bunlar Suriyeli mi lan? Aa bak bunu izliyor, bunu izliyor. Bu canlı yayın açmış bu. İkinci el dükkanındaki adam bunu izliyor. Otomatik kapı diyor. Nerede lan otomatik kapı? Al beni de al gel. Gel aynı mesleği yapıyoruz biz seninle gel. Duvarın içinden geçeceğim şimdi Casper gibi. Tamam. Şurada ne varmış? Buraları tenhaymış. Buradan çıkalım. Ayranımız dökülmesin. Buradan gidelim. Aha aldım. Tüh ben böyle planlamamıştım. Neyse bu da cepte dursun madem. Onu diğer videoya yapacağım ben ya. Deyip deyip alıyorum şu an. Bir dakika şunu ben atacağım. Çaydanlıkla işimiz yok. Ver bakayım şunu. Başka ne lazım? Başka da bir şey yok. Kendimiz kazacağız zaten. Şunu da aldım. Allah'ım ben gaza geldim şu an. Mop'un yerine atalım. Mop'u geri dükkana koyarız. Tamam. Ben Bitcoin işine girdim şu an. Ulan iki saattir oturduk oturduk. Plan yaptık. Hiçbiri tutmadı yalan. <laughs> Geldim geldim geldim. Mining'i nerede yapacağım peki? Şöyle köşeye koyarım. Dur. Şunu bir koyalım önce. Ha, minicik bir şey zaten. Şöyle koy bakayım. Şunu da bir yerleştirelim. Bunlar ellemez herhalde buradan bunu. Bu da ekran kartımız. Ne diyor şimdi? Grafik kartını takın diyor. Taktım. Rig arayüzüne erişin diyor. Eriştim. Madenci kodunuzu girin diyor. Bunu nasıl açıyoruz? Burada da kod istiyor. Neymiş bizim kodumuz? Hemen bir kendimize kod alalım.
Bir dakika. Mail. Mail olarak mı attınız lan? Virüs scanner. Premium'un süresi doldu diyor. Al o zaman bir daha. Bir dakika ya. Mayda Madenciliği nereden yapacağız? Kripto. Nereden alacağım abi ben o kodu? He? Kodumu nereden alacağım? Bu mu ki? Burası crack işlemi diyor ama. Kodu nereden alacağım ben ya? Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika. Exchange portföy. Buralarla a- alakamız yok. Burayla alakamız yok. Bir dakika, ben bunu bir araştırıp geliyorum. Tamam, buldum. Bak şimdi şeymiş. Bunun uygulamasını indirmemiz gerekiyormuş. Ana sayfaya indirdik mi? Biz indirmediğimiz bir şey kalmamış zaten. Hepsini indirmişiz. Sonra ana sayfada mining diye bir şey olacak. Heh, miner. Burada lan kodumuz işte. Bak, madencilik için kullanılabilecek kod diyor. yedi E sıfır Y seksen altı. yedi E sıfır Y seksen altı. Hemen bir gidip deneyelim. yedi E sıfır Y seksen altı. yedi E sıfır Y seksen altı. Bekle bekle. Unuttum bile lan. yedi E sıfır Y seksen altı. beş yaptım. Çek şunu bir. seksen altı. Aç. Heh. Oldu. Çalışıyor. Şunu da açalım. Aa, bu da. Aç. Bu da çalışıyor. Tamam. Güzel. Hafiften hafiften bir madencilik yapalım. Şuradan bir tatlı tatlı kasa koyalım bunu. Yürü lan. Açlıktan ölüyoruz. Şuradan bir yiyelim. Tamam. Ne planladık ne oldu? Çünkü zaten alamazdık ya o kadar parayı. Biraz zor birikliyoruz. Onlar orada kasala koysun. Buradan bir şey görebiliyoruz mu? Doğrulandı diyor. Hızını gösteriyor ve hala kodu gösteriyor. Ortalama madencilik gücünden bahsetmiş. Bir dakika. Bu şekilde bir şey. Ben parayı o zaman direkt oraya basacağım ya. Valla. Ulan ne kadar kararsız bir şeyim ya. Bunlar niye gitmedi hala? Maskot gitmiş. Artık müşteri gelmeyecek sanırım. Bu da gitti mi bitiyor bu iş. Ben gideyim o madencilikten daha fazlasını alayım. Buna bir al sola bir vuruş. Gel buraya gel. Tamam, bunlar da eve gitmiş. Onlardan da parasını alayım gitmişken. Ama önce şunu alalım. Üf, sese bak. beş yüz dolar hiçbir şey. Alalım, iki tane alalım. Hah. Bir tane de şundan ver abi. Tamam. Bu bize daha fazla kazandıracak zaten. Yatırım dediğim böyle yapılır. Buna bir tane daha vurmak istiyorum. Buradan da eve gidelim.
Aa dur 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 dur. İkinci kata git. Burayı patlatmıştı. Ne oldu? Abo oğlum bu ne lan? Boynuna ne oldu senin oğlum? Bu ne lan? <laughs> Abi hale bak. Oha, bu malzemeleri götürebiliyor muyuz peki? Yok, alamıyoruz. Oha. Artık şehirdeki, kasabadaki, bölgedeki tek internet kafe bize ait. Bu da demek oluyor ki full müşteri. <laughs> Çok iyi ya. Paraları verin bakayım. Çocuğun morali gitgide gidiyor. Top çop diyelim, tamam, bunlara biraz moral gelsin. Sen, sen de yeter lan. Kim fena oldu. Yatalım. Tamam hadi go. Biraz çocukla ilgilensin ya. Bu kadar sevgisiz büyütülür mü bu? Evet. Bugüne ne istiyor? Aa, evsiz. Arkadaşım merhaba, bir arkadaşıma yardım ettiğini duydum. Senden bir ricam var. Etrafta dolaşan yeşil yüzlü bir serseri var. Ondan ekmek istedim. Pasta yememi söyleyerek benimle dalga geçti. Ana bu tanıdık geldi bana. Bir tane vardı öyle. Ekmek yemeyin pasta yiyin deyip duruyordu. Onu benim için yenebilir misin? Yeterince güçlü değilim. Tabii kardeşim, sen hiç sıkıntı yok. Öyle laf edenleri yeşil suratlı adamı döv. Şey değil miydi o ya? Trump değil miydi o? Bu mu lan? Hanginiz laf etti lan amcana? Bende sopa vardı. Gel buraya gel. Yeşil suratlı adamı döv. Sen yeşil misin? Abi bu zombi. Ahan da gördüm, bak gidiyor. Bak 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 bak. Bunu diyor. Sen mi dedin lan onu pasta ye diye ha? Bak bakayım buraya. Güzel. Hiç atar da yapamıyorum ha. Çok teşekkürler. Yaptığın şey benim için çok önemliydi. Yarın size çok uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir şeyi anlatacağım. Allah Allah, çok merak ettim. Ne anlatacaksın lan? Dur neyse tamam. Görev bitti. Adamı gide dövmeyelim. Çok uzun süredir üzerinde çalışıyormuş. Enteresan. Dur bir dakika, kapat. Ee, çantayı aç. Ekran kartını al. Ee, tak. Çalışıyor mu? Çalışıyorsun. Çantayı aç. Ekran kartını al. Tak. Al. Şunu al. Şunu da şuraya al. Şunu aç. Şunu tekrar çalıştır. Mükemmel. Buraları biz mi temizleyeceğiz? Mobumuz nerede bizim? Tamam. Şuralara bir yağla parlat yaparız. Buradan akıyor. Bakalım bir ne kadar birikmiş. Nereden bakacağız ona? Faturaları ödeyelim. Oo, şaka mı bu? Ha, maskot. Bunları, e, otomatik ödenmiyor mu bu abi?
Ben bunu kovdum bu arada. Ben bunu niye ödeyeyim ki? Kovdum ben seni. Cleaner. Ha? Bir dakika, çalışanlar. Evet, kovdum. Niye ödeyeyim ki? Kiraladım. Her, her seferinde buraya gelip mi kiralayacakmışım? Tamam. Anladığım kadarıyla öyle. Hallederiz. Ben şu şeye bakacağım ya. Bir durun, oyalamayın beni. Ha, kripto. Portföy. Hah, şu kadarlık kazanmışız. Yani ben bunu satmaya kalksam ne kadar yapıyor şu an? üç yüz yirmi sekiz dolar. Aslında iyi. Yani neyden kötü? Beleşten geliyor işte. Bunu dört. Aynen geliyor. Mükemmel. Bu böyle işte. Orayı arttırdıkça sayısını daha da gelecek. Arttıralım mı? Bence arttıralım. Temizlikçiyi de almadık ama. Arttıralım. Daha hızlı bir... Ne oluyor lan? Abim ne arıyorsun bizi? Sanki şeyler yapıyoruz artık. Eskisi gibi milleti de dövmüyoruz. Tamam hadi yürü git. Ya ne anlatıyorum be abi? Gözünü seveyim be abi. Burası var ya leş gibi kokuyordur ha. Kaç videodur. Aynen öyle. Biraz yerlerimiz bayram etsin. Hah. Buna bir tane vurmak istiyorum. Bence burayı fullleyelim ya. Fullleyelim geçsin. Fullleyelim gitsin. Dur. Nerede o madenci? Basacağım ben parayı. En sonunda bir tane kasa açarız. Yolumuza bakarız. Oo, yeni malzemeler gelmiş. Güzel. Şunu da ver. Şunu da ver. Ver bakayım şunları. Hah. Acaba hangisi daha çok kazandırıyor? Ekran kartı mı yoksa şu makine mi? Ver şunu da, alıyorum ben. Hepsini alıyorum. Parayı buraya gömeceğim. Pasif gelirler. Ne kadar çok pasif gelirim varsa o kadar iyi. Şunu da şuraya koyalım. Tamam mı? Şunu da aç gitsin. Hah. Tak şunu da. Tak şunu da. Sanırım fullendi lan. Bir tane daha alır mı? Yok, almaz. İyi, cup oturdu. yirmi bir kilowatt elektrik yiyormuş. İyi. Bir bakalım ne yaptılar, ne ettiler. yirmi üç olmuş. altı yüz dolar yaptık bile. Güzel. Burası biriksin. Burası biriksin, böyle dursun. Ha bir dakika. Bu mesela Ethereum'a fiyatı düşmüş. Ben bunları alabiliyor muyum?
iki Ethereum alayım mesela. Yok lan o kadar da değil. Bir tane alayım. yüzde dokuz düşmüş. Aldım hadi. Fiyatı artarsa satarız bundan. Ethereum iş yapar gibi. Tamam. Öyle yapalım biz. Bu da dursun. Ekranda böyle dursun. Tipi atan yok mu ya gerçekten? Atmıyorlar ya. Mutfak var dedik. Yemeğimizi yeriz dedik. Yiyemedik. Ne oluyor be? Ben şu robottan alsam mı yine de ya? Bak çok pisletiyorlar etraf. Bütün şekilde de atmazsın be abi. Şeyde de gaz simülasyonda da kendimizi temizliyorduk. Sıkıntı yok. Robota kalmadı bu işler. Biz hallederiz onu. Ama böyle robotumuz şeylerden olabildiğince faydalanmak lazım. Buralara niye bastınız lan? Tamam temizledi. Yeter. Yeter. Bakalım kâr ettiriyor mu ya? İlla ki ettiriyor. Hah bak yirmi üç ile otuz dört olmuş bile. Üü, sekiz yüz dolar. Tertemiz. Burası böyle sürekli akacak. Elektrik faturası falan filan hallederiz biz bu işi. Şimdi şu bilgisayarı alabilsek o artık sonraki videoya kalır. Dolayısıyla neyini tarayacaksın ya? Bilgisayar yok ki, bu tarattırıyor beni. Dolayısıyla şu crack işine bakalım bir de, madem bu angaze işlere girdik. Şuradan bir gidelim, C D'mizi alalım. Çekilir misiniz? Çekilir misiniz? Şuna bir denk getirirsem. Bir dakikası var. Çok şey değil. C D ha. Ver hadi iki tane ver. Böyle ucuz şeylerden iki tane alırız. Hot computer. Tamam. Ne yapacağız bu C D'yi? Böyle bir fıslatalım. Bunu da satarız. on dolar gibi bir şeydi. Crack diyelim bak şimdi. Join server. Giriş I P'miz bu. Benim I P'm bu. Tamam mı? Ben crack'i nasıl yapacağım? Öncelikle bunu bir alta alalım. C M D'yi açarız. İşe yarıyor mu lan bu harbiden? Yarıyormuş. Ee, tamam. Bekle. Bu oyunla ilgili bir şey. Bunları silemiyoruz mu ya bir daha? Kaldıralım şu masa üstünden. Ghost. Ghost değil. Real Estate dükkan alıyor. Kabin kafe. iki bin dolar. O da iyiymiş bak. Oradan da büyütebiliriz iş belki. Ona da bakalım. Ben bu kasayı alamadan bitecek gidecek böyle herhalde. Bir dakika moruk. Bu nasıl yapacağız oğlum crack'i? Dediğimiz de var. Samazor'a girdim. Samazor'la işimiz yok demek ki. Oyun alabildiğimiz bir yer vardı. Apps değil. Web değil.
No.
Bekle. Buradan direkt satın alıyoruz biz ama k- cracklemek istiyorum ben. My Cafe hiç değil. La dur bağırma. Evet tamam çözdüm. Buradaymış. Olayımız burasıymış. Şimdi girdim internete. Crack dedim, tamam mı? Şunu bir küçültelim. Örnek diyormuş bak burada. Join server örnek. Bunun aynısını buraya yazalım. Girelim o server'a. Tamam mı? yüz yirmi bir nokta doksan yedi nokta iki yüz on altı nokta seksen yedi sunucuya giriyoruz, tamam mı? Pardon lan, ona değil, kendi sunucumuza girmemiz lazım. I'm sorry. Join server doksan beş elli beş ne alakaysa. Bir dakika, şuraya noktayı koymamışız. Koydum. on dört, tamam. Gir bakayım. Komut onaylandı. Ha, bak bu işte. Büyüt bakayım. Crack işlemi şimdi. Öncelikle easy yapalım bence. Easy kolay. Hot smoke. G T A'yı yaparız. Minecraft mı yapsak ki? Hadi Minecraft yapalım. Siparişler diyor. Siparişlerimiz yok. Kırılabilir oyunlar. Minecraft. Nasıl kırılır? Send paket yazacağız. I D'sini yazacağız ve kaç paket göndereceğimizi yazacağız. Doğru bağlantı noktasını bulduğunuzda tek yapmanız gereken onu kırmak. Sonra crack yazarak doğru portu gireceğiz. Tamam, hallederiz. Bir bakalım da. Şimdi crack yok. Send paket işte. Send bir dakika, paket ee, neymiş o? I D'si Y altı J R B P W U dört ve P. Ben bunu bir kopyalayayım. Ve sonunda e, beş paket atıyorum. Komut bulunamadı mı? Mal mısın oğlum sen? Lan nasıl bulunamadı? Bekle. Sen patch K G. Ha tamam, pardon. Pardon. Patch şekilde yazacağız ama küçük yazacağız. Şimdi bunu bir kopyalayalım. Beşlik gönder. Aha da oldu. beş, hatta şunu kopyala. Tamam. Hadi bağlan artık. Bağlanacağım mı? Yavaş yavaş gidelim. Yakalanmayalım. Tatlı tatlı crack işlemimizi yapıyoruz. yüzde altmış, altmış beş, yetmiş. Hayır ya. O zaman al ulan direkt elli paket atıyorum. Sona doğru yapılacak iş mi bu? Ayıp değil mi? Ver o zaman şunu yirmi paket. on saniye bekleyin diyor. Al ya direkt elli. elli beş.
on saniye geçti. elli beş paket aşırt diye gönderdim. Vallahi bak kendin yap. Uğraşmıyorum. Bırak.
Huh?
Yok. Süresi dolu koysun bir bakayım. Zamozorla işimiz yok dedik. Kripto. Burası ne yaptı? Bak burası hiç yoruyor mu insanı? Hiç yoruyor mu? Yormuyor. Mis gibi. Akıyor gidiyor bak. Kaç biriklemişiz? Neredeyse bir biriklemişiz. Ya neredeyse. Mükemmel akıyor. Tamam. Açlıktan bayılacağız şimdi. Koş. Koş koş. Lan koş koş koş. Sözde internet kafe ama biz oyun makinesiyle hallettik bu işi. Ve bak. Oo çöpe bak. Oo iyi hemen alalım. Ya burayı acil temizle şurayı. Çok acil temizlemen lazım. Be, bir dakika ya. Açtık mı diyecektim, artık açmak açıkmış, tamam. Makine. Heh, temizle temizle temizle.
Hmm.
Bir daha deneyeceğim ben bunu. Onor atayım. Kardeşim. Al bizi de atalım işte. Da ne on beş saniyesi. Onlu onlu atarız biz bunu. Tamam mı? Heh. Hadi. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Olacak gibi bu sefer. Bu sefer de olmazsa satacağım. C D'lere de satacağım. Bırakacağım bu işi. üç, iki, bir. Yürü git ya. Vallahi uğraşılmaz seninle. Ne yaptık abi? Bu niye arayıp duruyor beni ya? Yürü git şuradan ya.
Hello.
Satacağım abi ben bunları. Burayı da satalım. Beyzbol sopası dursun. Tamam güzel. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirelim bence. Lan çekilsene oğlum. Çekil lan. Bir videoyu bitirtmediniz adama. Ben bunu sopayla vurmak istiyorum. Tamam güzel. Bunu da atalım cebimize. Evet videomuzu burada bitirelim. Bu şekilde dükkanımızı genişlettik. Ne planlamıştık, ne hale geldik. En azından kriptoya da şimdiden girdik. Bunu erken safhada girmek bana göre çok mantıklı. Çünkü pasif gelir. Biz diğer işlerimizi yaparken bunlar da para birike kor. O şekilde çok daha hızlı bir şekilde büyürüz. Sonraki videoda muhtemelen kasayı alacağım deyip karşı dükkanı satın almaya çalışacağım. Şu sosisli ve şu dükkanı alabiliyormuşuz sanırım. iki bin dolar verip, aa, haçtan gelmiş deden. Evet, onları satın alalım. Bu şekilde ilerleriz. Doğaçlama yani, ben ne kadar plan yapsam bile gelişi güzel bir ağ içinde oynuyoruz. En karlı olanı düşünüp o şekilde ilerliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.